Bizim Bayatav olarak yaptığımız bir araştırma, işte geçtiğimiz sene kamuoyuyla da paylaştığımız, oradaki en önemli unsurlardan biri de buydu. Yani çıkan sonuçlardan biri. Nerede insanlar kutuplaşma dilinin dışına çıkıyorlar? Mesela çevre sorununda çıkıyorlar. Yani hep beraber Akbelen Ormanı gidiyor. Hep beraber işte erkek şiddetine maruz kalıyoruz. Hep beraber işte okullardaki çocuklarımızın gayet baskıcı bir eğitime maruz kalmasına dan bahsediyoruz. Bunlar da olsa ortak alanlar. Kadın, çevre, gençlik, çocuk, gıda meseleleri, iklim meselesi, soluduğumuz hava, içtiğimiz su meseleleri dediğimiz zaman aslında tam da o gündelik hayatta herkesin paylaştığı bir takım hikayeleri gördüğün zaman bütün o saymış olduğum yani kutuplaşmalara neden olan meselelerden kutuplaşmayı aşılabilecek potansiyel işaret etme çizgisine baktığım zaman buraların galiba bir arada yaşama imkanlarında çok mümkün olduğu alanlar olduğunu düşünüyorum.